Sacit abi, Ferdi Tayfur ve Ata Demirer arasındaki senaryo benim tartışmasıyla ilgili olarak ne düşünüyorsunuz? Ferdi Tayfur'u yıllardır tanıyan biri olarak.
Ferdi Bey'i bak demin de söyledim işte, reklama gittik. Ferdi Bey'i yıllardır tanırım. Çok yakın bir görüştüğüm ya bir hukukum olan biri değil ama tanıdığım kadarıyla söylüyorum. Tanıdığım günden bugüne kadar geçen o süre içerisinde asla ve kata kendini değiştirmiş ve yalan söyleyen bir adam olmadığını adım kadar eminim, biliyorum. Zaman zaman da telefonlarda konuşuruz. Ben onu özel günlerde ararım. O beni arar. Bugüne kadar da uslubunda siz onun yaptığı şarkıyı seversiniz, sevmezsiniz, beğenirsiniz, beğenmezsiniz. Kaldı ki ben o iş, yani eğlence hayatında o işi yaparken de ne açık yalan söyleyeyim, o tarz bir şarkıları seven veya dinleyen biri de değilim. Ama bu Ferdi Tayfur gibi birinin şahsiyetine menfi manada tahallük etmez. Şahsiyeti önemlidir bir adamın. Yaptığı iş önemli değildir. Yaptığı iş ikinci, üçüncü planda önemli. Ferdi Tayfur yalan söylemez. Bildiğim bu. Buna da adım kadar eminim. Şimdi bu konuda bu saatten sonra Ferdi Tayfur'un ne şöhrete ihtiyacı var, ne böyle bir sansasyona. Ki hadiselerde yine Kanal Türk televizyonlarında Yüksel Aytuğ'un yapmış olduğu programda, evet, orada çok net de zaten olay kısa ve öz bir şekilde ortaya konuyor.
Evet, 2009 Kasım ayı.
Evet, 18 Kasım 2009'da Kanal Türk Medyatik'teki programın zaten görüntüleri de geliyor şu an ekrana.
Zaten o görüntülerde de belli. <clears throat> Ferdi Bey kendi senaryosundan bahsediyor. Senaryonun adını söylüyor.
Evet.
Evet, içeriğinden bahsediyor.
Hatta içeriğinden bahsediyor.
Ve ata bakıyor böyle.
Ata Bey kardeşimiz de diyor ki gönder senaryoyu okuyalım gibilerinden bir konuşma.
İsmini de seviyor, ismi de güzelmiş diyor.
İsmi de tabii enteresan da bir isim. Yani burada ben Ferdi Tayfur'u haklı görüyorum.
Yani Ata Demirer Berlin Kaplanı'nı çekerken o gün dinlediği senaryodan esinlenmiştir diyorsun.
Şimdi o dinlemekle esinlenecek, yani dinlemekle esinlenecek bir şey değil o. O okuduğu, şimdi okuduğu kesin bir kere.
Ferdi Tayfur gönderdim dedi.
Şimdi dinlersiniz bir şeyi.
Evet.
Aklınızda o anlatılandan 2 saat, 1 saat
Kalır ya da kalmaz.
kalır, 2-3 cümle kalır. Ondan gidersiniz, onu uygularsınız hatırladığınız kadarıyla. Bu bir esinlenme olur. Ama Ferdi Tayfur'un iddia ettiği gibi, söylediği gibi yazılan bir metnin, bir senaryonun içerisinde spesifik artık böyle can alıcı noktalar,
Evet, karakterlerin isimleri bile
Evet, evet.
karakterlerin isimlerine kadar eğer yani ortaya çıkıyorsa o zaman o senaryo okuduğunuzun zaten
Elvan diye bir kızdan bahsediyor. Üst kat.
işaretidir.
işareti.
Bir de Ata Demirer o programda Ferdi Tayfur açıkladıktan sonra hikayesini hani demiyor ki aa benim de buna benzer bir tane hikayem var demiyor.
Hayır hayır, ben şimdi o Böyle çirkin kelimeler söylemek hiç işime gelmiyor. Güzel değil. Ama burada sonuç itibariyle senaryonun Ata Bey tarafından okunduğu bir gerçek. Çünkü sen de biraz evvel söyledin. Orada filmin kahramanlarının isimlerine kadar ortaya çıkıyorsa sen bunu okumadan nasıl bu kadar tesadüf olabilir mi yani?
Evet. Evet. Evet.